Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mon Protokol'ün airdrop'undaki en son gelişmeler hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Öncelikle sezon birleri bitti ve sezon ikiye geçtiler. Zaten bu güncellemeyi yaklaşık bir buçuk iki aydır bekliyorduk. Hele şükür sezon ikiye geçebildiler ama şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi ben sezon birden ödül alamadım olarak görünüyor. Ödül alamama sebebim zaten aşırı komik. Zaten birazdan anlatıyor olacağım ama büyük ihtimalle birçoğunuz buradan ödüllerinizi aldınız ve buradan ödüllerinizi direkt olarak cüzdanlarınıza claim edebiliyor olacaksınız. Ben de şu anda ödül olmadığı için maalesef claim kısmını vesaire gösteremiyorum ama mantığının basit olduğuna eminim. Ee, ödül dağıtım şeyine baktığınız, duyurusuna baktığınız zaman burada ödül dağıtımı için belli başlı kriterler koymuşlar ve milyonlarca insanı burada elemişler. Ee, bu kriterlerden birisi de bakayım nerede yazıyordu? Şurada bir yerde yazıyordu. Ee, Twitter hesabınızda belli bir e, takipçi sayısının olmasını istiyor. Ve e, bilin bakalım ne oldu? Benim buraya bağladığım Twitter hesabım öylesine açtığım bir hesaptı ve ben buraya bağlamamıştım. Hani uzun bir süredir hesap olduğu için e, bağlayayım dedim. Ban yemez dedim her türlü. Ve e, dönüp baktığınızda buradaki takipçi sayısı az olduğu için maalesef bana ödülü vermedi. Ki belki daha farklı nedenler de vardır ödül vermediği için ama bilmiyorum. Şu an baktığınızda e, burada ismi nedir? E, şey kısmında şu linki zaten açıklamaya bırakıyor olacağım. Sizler de bakarsınız. E, neye göre dağıtım yaptılar, hangi oranda dağıtım yaptılar vesaire vesaire. Bunların hepsi yazıyor. Ortalama herkese yüz iki yüz tane token düşmüş diye gördüm ben. E, yani alanlar en azından. Şuradan kendi Twitter'larına da gidecek olursak Twitter'larından da göstereyim duyurularını. E, ki şu an token fiyatları sıfır nokta on dolar, sıfır nokta on beş dolar civarında olduğunu hesaba katacak olursak hani yüz iki yüz tane token alan birisi ortalama yirmi otuz dolar, kırk dolar falan kazanmış oldu. Dolayısıyla e, sizler de kazandıysanız bu ödüllerinizi almayı unutmayın diye böyle bir video çekiyorum. Her ne kadar ben ödül alamamış olsam da ki Mon protokolü çok bu aralar anlamıyorum. Neden? Çünkü şu launch pool'ları var ya, biliyorsunuzdur. Bu launch pool'larına ben daha öncesinde katılmıştım. Bildiğiniz üzere bizler Mon protokolün Pixel Pals oyununu oynayarak belli bir puan kazanmıştık. Daha sonra Mon token kazanmıştık ve onlar buraya stake edilmişti. Onlara göre puan kazanıyorduk vesaire ve bunlarla launch pool'lara katılabiliyorduk. Şuradan geçmişe baktığınızda benim daha öncesinde katıldığım launch pool'ları şuradan görebiliyorsunuz. Ee, ben buraya bütün puanlarımı da yansıtmıştım ama sonradan sanki hiç puan yansıtmamışım mı gibi görünüp bana herhangi bir ödül verilmedi buradan ki e, şey kısmından da şuradan da benim puanlarım silinmişti bu arada. Ama artık yapacak bir şey yok. Yani zaten şu saatten <laughs> sonra Mon protokolü oturup da küfür edecek halim yok benim. Uğraşamam bunlarla ama e, sonuçta her projeden para kazanacağız diye bir kaide yok. Ama siz büyük ihtimalle kazanmış olabilirsiniz. Eğer Mon protokolü farmladıysanız E, ve takipçiden yana vesaire sıkıntınız yoksa büyük ihtimalle ödüllerinizi vermiştir. Dolayısıyla girip şu ekrandan ödüllerinizi claim edebilirsiniz. Açıklamaya gene linkini bırakıyor olacağım. Sezon ikisi devam ediyor ama ben şahsen sezon ikisini farmlamayacağım. Yani çıkarıp da sezon birden ödül vermemişken niye sezon ikiyi farmlamakla uğraşayım? E, ki büyük ihtimalle bu saatten sonra projeyi takip etmeyi de bırakırım. Ama yine de sizler buradan büyük ihtimalle dediğim gibi para kazandınız ve bu paranızı kesinlikle alın. Sonuçta bu para hani yirmi otuz dolar da olsa elli dolar da olsa para paradır yani, paranın şeyi olmaz. Direkt en kötü cüzdanınızı alın ki şöyle bir şey var. Eğer e, cüzdanınızı alma konusunda sizi Ethereum mainnet'te aldırıyorsa o zaman şey olabilir. E, işlem ücretleri biraz pahalı olabilir. Zaten ona göre bakıp siz kendiniz claim işlemini yapabilirsiniz. Gene sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan sorarsınız. Ben her ne kadar göremiyor olsam sizin anlatımınızı da az buçuk anlayıp sorularınızı olabildiğince cevaplamaya çalışıyor olacağım. Normalde videosunu çekmez geçerdim ama e, bizim e, topluluğumuzdan çok fazla kişi katıldığı için en azından videosunu çekeyim. Böyle bir claim sürecinin olduğunu söyleyeyim dedim. Çünkü bazılarınız benim gibi e, projeleri farmlayıp kenara bırakıyor. Sonrasında claim süreci gelince claim için projeye giriyorlar. Dolayısıyla öyle yapanlar varsa eğer en azından onlar için bir hatırlatma babında günün son videosu olarak böyle bir video hazırlamak istedim. Şu anda zaten gösterebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Başka da bir şey olmadığı için videoyu boş yere oturup da uzatmak istemiyorum. Tekrar söyleyeyim, sezon bir ödüllerinizi buradan alabilirsiniz. Sezon ikiye de giriş yaptık. Buna da belli başlı ödüller vereceklerdir. Ama ben dediğim gibi puanım yüksek olmasına rağmen farmlamayacağım, bırakacağım. Çünkü sezon birden ödül vermedi. Niye farmlayayım dediğim gibi hani bununla uğraşacağım ama diğer projelerle uğraşırım. Ki Mon Protocol bu arada normalde sağlam proje. Hala sağlam proje bu arada. Hani e, çöp bir proje değil ama e, yani şu ödül dağıtımındaki hani ben kendimi geçtim. Şuradaki milyonlarca elemeyi falan gördükten sonrasında dedim ki tamam, bunlar bir kurnazlık çevirmişler. E, o yüzden çok da fazla şey yapmadım. Hatta burada da yazdığı üzere yirmi takipçiden azsan diyor sana ödül vermedik diyor. Ve diyor tweet e, şey Steam'de de on saatten az oynamam varsa gene vermedik diyor. Yani böyle saçma sapan bir kriter koymuşlar. Artık kimisine göre mantıklı, kimisine göre saçmadır. Ona bir şey diyemem ama umarım bizden herkes e, benim gibi değil de kendilerinin ödüllerini aldığını umuyorum. İnşallah hiçbiriniz benim gibi böyle ödül almamazlık yaşamazsınız diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Zaten e, bütün linkleri açıklamaya bırakıyorum ama dediğim gibi şahsen sezon ikiyi farmlamayacağım ve büyük ihtimalle devamında da çok istek olmazsa videosu gelmez diye tahmin ediyorum. Ama yine de farmlamak isteyene de bir şey diyemem. Sonuçta proje sağlam. Bakın her ne kadar ödül vermese de projenin sağlam olduğu bir gerçek ve gerçeği de söylemekte fayda var diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.